Aksulu severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Hangi skibidi daha az ona bakacağız. Aynen öyle. Skibidileri hızlandırıyoruz, kapıştırıyoruz. Yok böyle bir şey. Bize hız kazandıracak skibidiler. Bu arada video geçmeden bir abone olursanız, bir beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız abone olursanız böyle olurum he. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum. O yüzden hemen şöyle bir tane çark çevirelim. Bak şu gelir mi hocam? Şu bak şu. Şu bak şu turuncu. Gelir mi? Aynen öyle. Para geldi ve başladık koşmaya. Bakalım koşuşumuz iki dakika sonunda bitiyor. Yer çekimi kuvveti yüzde on yediymiş. Yani bir yere kadar koşabiliyorum galiba. Şöyle nereden alıyoruz skibidileri, nereden şey yapıyoruz hiç bilmiyorum. Geldim direkt daldım savaşa. Şöyle e, ben şuradayım maşallah arkadaş son gaz gidiyor. Ben yüz yirmi ile gidiyorum tabi. Skibidim arkamda. Skibidiler bizi hızlandırıyor. Şöyle git git git, aynen öyle. Var ya inanılmaz hızlıyız. Biraz para kazanalım. Acaba ne kadar? Yani evcil hayvan envanteri. Allah kenara falan düşmeyeyim ya, dur. Şöyle görevlerimiz var. otuz dakika oyna geç bunları. Ee, yeniden Rome iki B elli milyon, yani bir tık fazlaymış gibi. Burada ayarlarımız var. Burada Twitter kodumuz var. Işınlan var. Premium dükkan var. Bir dükkanda bir şey var mı? beş Robux'u otomatik. Ne bu? Otomatik kapı bilmem ne diyor. beş hepsi Robux'u mu ya? Hepsi Robux. Çok önemli değil. Tamam. Şimdi yeni yere geçelim. Ondan sonra ben e, iptal edip başa şey yapacağım. Işınlanacağım. Çünkü artık bir yeni bir pet, yeni bir ee, bir şeyler hocam, yani bir şeyler lazım ve sekseni aldık. Şimdi ışınlanalım, şöyle ana lobiye dönelim. Tamam. Kore şehrine gitmek istiyorum. Ölebilir miyim? Abi ölmek istiyorum. Oğlum niye ölmüyorsun, öldürmüyorsun beni? Işınlanmak lobide olmasın. Allah Allah, ben buraya geldiğim anda koşacağım mı sürekli ya? Saçmalığa bak. He bak adam geri gidiyor bak mesela. Bak bunu insan ayarlar bu arada harbiden. Yani otuz saniye boyunca daha ben koşacaksam bir tık saçma olmuş. Başlangıç paketi var. Yani keşke burada kaç x yaptığını görsem de ona göre alsam da neyse. Bak adam geri geri dönüyor ya. Hocam adam geri geri dönüyor, şaka mı? Yani durumun vahimine bak. Adam base'e gitmek için geri geri dönüyor. Şimdi şu adam ne yapsın peki tam olarak geri dönmek için? Yani bari şuraya alalım. Bundan sonra on sekiz, on beş, zaten on beş saniye var. Alabilir miyim şurada? Bak on dört saniye kaldı. Hadi. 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 Tamam. Çok iyi. Evet sonunda <laughs> ölmeyi başardık. Evcil hayvan koleksiyonu tamamlayarak diyor şişme top. Ben bunları nereden alacağım ki? Sen burada koleksiyon gösteriyorsun. Burada ne var? Ee, füzyon var. Tamam. Füzyon, şimdi tıkla diyor. Aa. Aa burada şey atlatıyoruz. Max hızımızı arttırıyoruz. Tamam güzel. Şimdi şöyle ana lobiye dönsem. Heh, ana lobimizde. Çünkü burada e, gökkuşağı var. Burada bu koleksiyon var. Exclusive var hocam, ben alabilir miyim artık, pet açmak istiyorum. Bankamız var burada. Geç bunu da. Allah Allah oğlum ben nereden açacağım şeyi? Aa kafayı yiyeceğim. Nerede açılıyor bu?
Açılmıyor mu oğlum? Evet, yirmiye buradan açılıyormuş. Ben de yarım saattir dileniyorum ya gerçekten. yirmiye olağan dışı kutsal tuvalet. Güzel güzel, yüzde yirmi bize bayağı var bu arada yani harbiden yirmiymiş. Bilseydim daha çok açardım. Büyük gibi tuvalet okey. Bizde daha ileri var, daha ileri var. Bir nadir gelirse bırakacağım gibi. Nadir gelirse büyük gibi tuvalet. Burada neler var bu arada ona bakayım. Şu bak şunlar ay ay, özellikle şu destansı ve altını çok istiyorum ya. Hadi hocam jetpack. Jetpack mi? Jetpack. Jetpack tuvalet güzel. iki yüz elli, yüz yetmiş. Bu arada buna e, para üç bastım. O yüzden biraz fazla kasıyoruz. Şöyle hadi hocam. Ben var ya bak o alt tane. Oy! Siyah kameraman efsanevi. Efsanevi, efsanevi. Şunu çıkar. Bunu tak. Ya ne diyorsun? Bir şey değil mi? Bir de bunu upgrade basalım bence. Bakın bunu bu füzyonda şunları versem. Haydi hocam olur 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 olur. Allah oldu tamam. yüz yetmişmiş bu arada. Şöyle onu da alalım. Aynen öyle. yüz seksenden bak yüz seksen altın çok iyi. Bunları bir upgrade edelim bence. Şöyle hemen bir görmüş olduğunuz ana lobiye gidip bunlara biraz para basalım. Şöyle aynen öyle. Bunu koyamıyoruz tabi. Bunu büyüledik. Büyüle, büyüne kaynak kaynak üç güzel. Bunu büyüledik. Şimdi bunu büyüleyelim bir de. Ka- kayaklar iki fena değil. Bunu da büyüledik. Bu arada bunlar bir inşallah para mara gidiyor mu benden bilmiyorum. Buna da iki geldi. Hemen şöyle ben geri dur, ticaret meydanı değil. Şöyle tuvalet şehrine gidelim. Ee, inanılmaz. Harbiden yani burada yapacağım bir şey yok. Çöl şehri için ne istiyor bilmiyorum ama çöl şehri. Burayı herhalde tamamlamak istiyor. Şöyle gittik. Hadi bakalım. Çok hızlıyım. Oha hıza bak. Bir şey mi, tamamlarız biz burayı. Oha hıza bak, inanılmaz hızlıyım. Dur ne verecek? Ne veriyorsun bana? Ben sana bunu verdim. Ne veriyorsun? Aynı zamanda ticaret adamıyız. Bir an ticarete başladık. Hiçbir şey vermiyor musun ya? Oho, hiçbir şey vermiyor. Neyse. Şöyle hızlı hızlı gidiyoruz. Ko- Oo, üç yüz kırk veriyor bir anda. Ay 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 ay. üç yüz kırka ticaret tamamladık. Bunu çıkarıp şunu takalım. Aynen öyle. Şimdi üç yüz kırk olduk. bir nokta bir K hızlı gidiyoruz. İnanılmaz hızlıyız. Yani ee, şurayı tamamlayalım onu bilmiyorum. Yeni yer için büyük maç. Tamamen tam tamamen nasıl tamamlayayım? Yani bir dakika oldu ve ben daha iki yüz seksen küsürlerdeyim. Biraz zor, biraz zor ama olsun, yapacağız. Neden yapmayalım? Şöyle hızlıca gidiyoruz. Hadi bakalım hocam. Koş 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 koş. Hadi üç yüz yapar mıyız? üç yüz yaptık. üç yüz yaptık. Çok iyi. Adama bak. Adam ne yapıyor? Adam bir K'yı geçti. En yüksek puan bir nokta bir K diyor. Tabi biraz e, güçlendirsem kendimi geçerim. Şöyle dört yüzde geçeceğiz. Hadi bakalım. dört yüzde geçiyoruz. dört yüzde geçtik. Bu arada bunlar dört yüz bin diye tahmin ediyorum. Çünkü yani saniyede bin koşuyorum. Herhalde öyledir. Yani umarım. Yani umarım öyledir. dört yüzde geçtik. Büyük ihtimal şuralarda bir yerde takılacağız gibi duruyor. Şöyle dört yüzde geçtik. Hadi bakalım dört yüzü. Geçtik dört yüzü. Hadi bakalım dört yüz seksendeyiz. Şuraya geçer miyiz? Şuraya geçer miyiz? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi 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 geçtim. yirmi saniye var. yirmi saniye geçeriz bence.
yirmi saniyede geçeriz bence. yirmi saniyede geçeriz. Hadi. Hadi. on saniye. dokuz. sekiz. Geliyor bak sekiz. yedi geldi mi? Geldi. altı. beş ve güzel. Tamam. Güzel bak, bayağı para kaldı. üç nokta elli altı K para kastık. Ee, şimdi biraz kendimize artılamamız gerekiyor hocam. Ya burada artı yirmi vermesi, vermesinin hiçbir anlamı yok zaten. Yani bizde çok iyi var. Şimdi tıkla. A- acil tıkla buradan. Acil tıkla. Acil acil koş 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 tıkla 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 var ya. Burada tıklaya tıklaya bayağı bir para kazanacağız şimdi. Yeni yer içinde tuvalet şehrinin sonuna ulaş diyor. Yani biraz zor. Tuvalet şehrinin sonuna ulaşmamız lazım daha. Şöyle bir nokta otuz altı K yaptık. Şu an tıkladıkça tıklıyorum. iki saniye ve bir saniye hız kazanmak için diyor. Tamam, başlangıç için diyor. Ve başladık. Hadi bakalım. Hadi bakalım lütfen. Bunu tamamlayacağımı düşünmüyorum. E, bence üç petimiz de şu dört yüz doksandan olmalı. Ondan tahmin ediyorum ve oha, şundan bir nokta bir, bir nokta bir milyon tane var. Şundan bir, şundan da bir nokta dokuz milyon. Yani hay maşallah diyeyim ya. Bayağı var. Gittik de gidiyoruz. Hedefimiz mor ya hocam. Mor ulaşsak yeter. O birine takas veriyor ve altı nokta elli sekiz K'lık bir şey veriyor şu an bana. Verdi mi? Hazır verdim. Haydi oğlum sen de hazır ver ya. Hadi be. Hazır ver de altı nokta elli sekiz K'mız olsun be. Hadi. Allah, dolandırıldık. Vallahi dolandırıldık. Baksana. Aa, bunların levelleri var. Bunların levelleri varmış. Hocam hadi sana şunu da vereyim, onu bana ver. Hadi bak şunu da verdim, şunu da hadi. Üçünü verdim hadi. Hadi onu bana ver. Tamam güzel. Ver onu bana. Oy, ver onu bana. Yani hocam anlaşılan bence bizim bunlardan bol bol açmamız gerekiyor gibi duruyor. Bunlardan açıp açıp böyle level biraz şey kasacağız gibi duruyor. O yüzden ben birazcık bunlardan yapayım. Ve yarışımız başlasın. Artık çöl yerine gitmek istiyorum. Yani umarım gideriz. Şöyle size göstereyim. Ee, bayağı bir şey yaptım. Yani jetpack level atladım. Bunları gökkuşağı yaptım. Bunlar bu arada altın olduktan sonra yine birleştirebiliyoruz. Bu şunlar birleşmiyor ama bunları birleştirdim. Ee, güç upgrade yapmadım, ona vaktim yoktu. Yani şu an ben artık yenemiyorsam büyük ihtimal güç upgrade yapıp öyle tekrardan geleceğim. Yani yeter artık, harbiden yeter artık. Ve başarıyorum, hayır. Aa, başaramadım. Başaramadım. Şaka mı? Bu arada takasla bir tane altı nokta, yani bunu herhalde bunu yaptıktan sonra herhalde kazanırım diye düşünüyorum yani. Hatta tek atarım bence de. Aa, kazanamadım. sıfır virgül sıfır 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 saliseyle kazanamadım. Çok sinirim bozuldu şu an ya. İnanılmaz sinirim bozuldu. Neyse en azından ee, takasta sağ olsun bir arkadaş altı nokta bilmem kaç kaldık şey petini verdi bize. Şimdi onunla hızlı hızlı koşacağız. Yani en azından şimdi kazanacağım yani. Harbiden rezillik ya. Harbiden böyle bir şey olamaz. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar hızlı gidiyoruz. Daha bir nokta bir K'dayız tabii daha.
Yavaş yavaş hızlanıyoruz. Umarım kazanırız ya artık. Yani harbiden bir yere kadar artık cıkı çıktı harbiden. Ya, o yarım saattir uğraşıyorum. Yarım saattir bunu oynuyorum. Evet. Evet, hızımıza bakar mısınız? Evet. Zıt diye gidiyoruz şimdi. Motoru taktık. Bu arkadaş bile bana yetişemiyor şu an. Bak arkamdaki herif inanılmaz yetişiyordu bana. Yetişme kardeşim ya. Ha? Yetişme bana. Aynen öyle. Mis gibi paramızı kasıyoruz şu an var ya. Sonunda çöl kısmına gideceğiz. Çöldeki e, şeyler inanılmaz fazla K'lı yani altı K, yedi K, sekiz K inanılmaz K'lı. Bunu söyleyeyim size. Ve sonunda ve sonunda yeni yere geçtik mi? Aynen öyle. Çöl şehrine. Merhabalar efendim. Çöl şehri geldik. Ben geldim çöl şehrine. Ne haber? Yumurtası ne kadar bunun? Hocam fiyatı yazmıyor bunun. Fiyat fiyat. Ya fiyata şey geçmiş. Üçlü atalım. Üçlü üçlü atalım. Bakalım ne geldi? Ya hepsi ortak gelmez ama ya. Hani bir şans olur da hepsi de ortak gelmez. Hadi bakalım. Ee, nadir geldi. Güzel. Nadir skibidi tuvalet ve D J geldi ve yeterince param yok. İnanılmaz pahalı demek ki ve zaten görmüş olduğunuz gibi yani hani ihtiyaç kalmadı. Bir de üstüne ben bunları bir şöyle yüzde seksen, abi yüzde seksen olmuyorsa artık yeter ya. Ya dalga mı geçiyorsun?